Cemal Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, şükür. Çalışıyoruz.
Gayet güzel gidiyor.
Güzel gidiyor.
Güzel. Şimdi güzel bir sektörünüz var. Ev yemekleri üzerine aslında hizmet veriyorsunuz.
Tabii hanımla birlikte çalışıyoruz.
Değil mi? Bir aile şirketi.
Aile, aile şirketi.
Hı hı. Şimdi çok güzel lezzetleriniz var. Hepsini konuşacağız ama öncesinde burasının girişimcilik hikayesi nasıl doğdu? Bu iş fikri, onu merak ediyoruz. Onu alalım öncesinde.
bin dokuz yüz seksen beşten beri bu işi yapıyorum ben. Kendi benden başlayan bir iş.
Hı hı. Güzel.
Ya, buraya kadar geldik. İş, e, işletme olarak e, devam ediyoruz. Müşterilerimiz memnun.
Hı hı.
Özel gelen çok. Hepsini odun ateşinde yapıyoruz.
Hı hı.
Odun ateşinde. Kelle paçamızı orijinal olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Etlerimiz bizim bu, buradaki danalardan şey yapıyoruz.
Hı hı. Özel getiriyorsunuz.
Öz, ya, tabii yani bizim buranın, burada yetişen şeylerden sırf kullanıyoruz.
Özenle seçilmiş diyebiliriz. Hı hı.
Köy şeylerini kullanıyoruz sırf.
Hı hı.
Dışarı çok taşmıyoruz.
Ürünlerimizde neler var? Ürün yelpazemizde neler çıkıyor? Günlük programınız nasıl belirlenmiş oluyor Cemal Bey?
Ortalama yani şey tezgahı dolduruyoruz.
Hı hı.
Her gün e, kavurma sabit olur zaten, çok aranan bir şey.
Hı hı.
Orijinal kelle paçamız da çok aranan bir şey.
Hı hı.
Onlar sabit kalıyor. Ciğer, zebze yemekleri yapıyoruz.
Hı hı. Ciğerde. Hı hı.
E, nohut, kuru fasulye hepsini yapıyoruz.
Aslında tam olarak şu an gördüklerimiz de var değil mi aynı şekilde?
Yani bu bir kısmı, bir kısmı bu.
Evet.
Daha onun arkası var tabii.
Tabii hepsini sığdıramadık biz buraya diyelim.
Yani sığdıramam. Ta, tabii tabii tabii.
Aynen, çünkü çok çeşit var. Herhalde bir yirmi otuz çeşit vardır diye düşünüyoruz.
Var, var, var.
Fazlası vardır.
Var.
Gayet güzel. Kelle paçamız, aynı şekilde pilavımız, tavuğumuz, etimiz, e, nohutlarda baklagiller ve cacık da tabii ki de olmazsa olmaz diyebiliriz o noktada.
Doğru. Tabii yani ortaya salata falan şeye bağlı, iste, isteğe bağlı.
Hı hı. İsteyene bağlı. Hı hı.
Söğüş hepsini yapıyoruz biz burada.
Hı hı.
Büyük yemekler de yapıyoruz. Örnek olarak bir iftar yemeği, bir ay boyunca iftar yemeği veriliyor.
Hı hı.
Yaklaşık beş yüz kişilik.
Hı hı.
Ee, düğün yemekleri yapıyoruz.
Sünnet aynı şekilde organizasyon anlamında.
Sünnet, sünnet yemekleri tabii tabii. Bizim burada düğünler e, yemekli olur.
Hı hı.
E, yemek olmazsa olmaz o düğün.
Hı hı. Değil mi aynı şekilde daha farklı oluyor.
Tabii yaklaşık iki bin kişilik yemekler yapılıyor.
Hı hı. Direkt sizler yapıyorsunuz ailenizle beraber.
Biz yapıyoruz, ailece yapıyoruz.
Hı hı. Peki ne kadar öncesinde rezervasyon yapmak gerekir bu tip durumlar için? Çünkü iki bin oluyor.
Genelde on beş yirmi gün önceden haber vermek lazım yani.
Hı hı. Sizin kendi alanınız var, o şekilde yapıp götürme sağlıyorsunuz sanırım değil mi? Oradaki süreç nasıl oluyor?
Götürme de sağlıyoruz. Burada da yani köy içinde olursa o köy burada da yiyiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani mekanın içinde.
Nereye kadar gidebiliyoruz e, organizasyonda?
İzmir işi, İz, İzmir işine girebiliyoruz.
Hı hı.
İzmir'e kadar götürebiliyoruz.
Hı hı. Gayet güzel.
İzmir dışına çıkmıyoruz.
Tamam, İzmir içerisinde bir- birçok ilçeye gidebiliyoruz.
Tamam. Çünkü aynı gidiyoruz, gidiyoruz.
Hı hı, gayet güzel. Şimdi ürünlerimiz olduğu kadar ürünlerimizin kalitesi ve tazeliği de önemlidir. E, bu konuda neler yapıyoruz? Biraz bunlardan da bahsetmek istiyorum ama.
E, şimdi bu zaten e, taze. Sürekli taze, etlerimiz taze.
Hı hı.
Sırdana eti.
Hı hı.
Yani E, şeyde komple yani hepsi taze olursa malzemeyi de kısmazsan güzel yemek çıkar yani.
Hı hı. Ve günlük çıkıyor zaten.
Günlük çıkıyor, günlük çıkıyor.
İkinci bir gününe sanırım kalmıyor değil mi?
Yok, kal, kalmıyor ikinci güne.
Hı hı.
Bir de burası şey yüksek olduğu için giden gelen çok.
Hı hı. Hı hı.
Merkez köy, çevre çevrede köylerimiz var.
Evet. Hı hı.
Hepsi buraya geliyor.
Gayet güzel.
Ha.
Şimdi hijyen de önemlidir. Biz geldiğimizde siz bizi gezdirdiniz aynı şekilde burayı. Gayet de güzel hijyenik bir ortam sunuyorsunuz aslında misafirlerinize. Bunu nasıl sağlıyoruz? Ondan da bahsedelim.
Şimdi bu lokanta hijyen olması olmaz zaten.
Hı hı.
Yani temizlik yani dikkat ediyoruz.
Dikkat ediyoruz o konuda da.
Dikkat, her, her gün, her, her gün, her gün.
Her gün herhalde rutin temizlikler değil mi?
Tabii dükkan kapat, gece saat on birde falan kapatıyoruz.
Hı hı.
Genel temizliği yapıp da kapatıyoruz.
Hı hı.
Ertesi güne hazır oluyor.
Hazır bir şekilde geliyorsunuz.
Tabii.
Gayet güzel. Şimdi alanımız da geniş Cemal Bey. Birçok alanımız var. Hem ön cephemiz var hem arka tarafımız var değil mi? Hem de şu anda bizim röportaj yaptığımız alan da mevcut.
Tabii. Doğrudur.
Ee, ne kadarlık bir alandayız? Kaç kişi ağırlayabiliyoruz burada?
Yaklaşık beş yüz kişi, yani beş yüz kişi iftar yemeği verdiğimiz zaman beş yüz kişi yerleştirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten ortalama beş yüz kişilik iftar yemeği veriyoruz.
Hı hı. Gayet güzel. Peki büyüme gibi bir hayalimiz var mı buradan başka bir yere ya da ürün yelpazesinde değişiklik?
Şimdilik yani çok büyüme sanki öyle bir hedefim yok yani burası taşıyor.
Hı hı. Büyüdük diyoruz aslında değil mi?
<laughs> Daha tabii büyüdük.
Büyük zaten. <laughs> Gayet güzel.
Yani şimdi çocuklarım var. Onlar hepsi okullardan okuyor.
Hı hı.
Onlar olmayınca bu kadar olur yani.
Hı hı. Kendilerine destek oluyorlar zaten size buradayken de.
Yani tabii okullar kapandığı zaman gelip yardım ediyorlar ama okul açıldığı zaman hanımla baş başa kalıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Güzel. Destek oluyorsunuz aynı şekilde.
Hmm.
Çalışma saatlerinizden de biraz bahsetmek istiyorum. Kaçtan kaça kadar açık burası?
Sabah altı, gece on bir.
Aynı şekilde. Gayet güzel. Konumumuz da çok güzel bir lokasyonda. Ee, birçok aslında civar yerlerde, evlerde var, kendileri geliyorlar ya da iş merkezlerine değil mi aynı şekilde geliyorlar.
Evet.
Tam olarak neredeyiz?
Tam olarak neredesin?
Hı hı.
Bayındır'ın en güzel köyü burası.
Hı hı. Hangi köy?
Çınardibi köyü.
Hı hı.
Bulgaristan göçmeni Pomak köyü.
Hı hı.
Burası Pomak köyü. Kendi aramızda Pomakçayı konuşuyoruz.
Hı hı.
Aramıza yabancı girdiği zaman ayıp olmasın diye Türkçe'ye dönüyoruz biz.
Hı hı.
Köyün kuruluşu bin sekiz yüz yetmiş.
Hı hı.
Balkan Rus Savaşı'ndan gelme.
Hı, güzel.
Mükemmel havası var.
Evet.
yedi yüz elli metre yüksekliği var, deniz yüksekliği.
Hı hı.
Yani köyde resmi işin olmadıktan sonra köyde dönebiliyor. Yani kasabından tut, terziye, manav hepsi var köyde.
Hı hı.
Yani bir esnaf sıkıntımız da yok.
Çok teşekkür ederim. Bizleri güzel bir şekilde ağırladınız aynı şekilde. Davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat dileyelim biz de.
Yine iste, istediğin zaman gelebilirsin yani.
<laughs> Tabii ki de buraya yolumuz düştüğünde gelmiş olacağız diyelim aynı şekilde.
Tabii tabii tabii. İş varsa lokantayı da öğrendiniz.
Kesinlikle.
Tamam.
Çok teşekkürler. Evet efendim, bizler bugün İzmir'in Bayındır'ından seslenmiş olduk sizlere. Ben muhabir Aylin Yıldız'la bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Esen kalın.